Arz ettik. Altını sürekli çizmeye çalışıyorum. Malların sahibi Allah'tır. Biz ancak onun meşru, halal kıldığı ölçüler içinde harcayabiliriz, tüketebiliriz. Yasaklanan haram tüketimlere bakacak olursak sevgili kardeşlerim, içki, kumar ve zina yolu kazanç yolu olamayacağı gibi tüketim, harcama yolu da olamaz. Rabbimizin Maide suresinin 90. ayetinde içki ve kumarı haram kıldığını, Nisa suresinin 32. ayetinde zina ve cinsellik türünden eylemleri haram kıldığını bilvesile hatırlatmış olalım. Yırtıcı hayvan derilerini kullanmak, altın ve gümüş servis takımları edinmek, erkekler için tabii ipekten ve altından giysiler ve aksesuarlar edinmek. Bunlar tüketimin gayrimeşru haram yollarıdır. Bir diğer haram yol israftır. Yani gereksiz tüketimdir. Allah'ın bize halal kıldığı mallardan haramlara dikkat ederek yiyebilir, içebilir, kibre kapılmaksızın harcama yapabiliriz. Ama israf yapılamaz. İsraf bir toplumu bitirir. İsraf, suda israf, elektrikte israf, elbisede israf, zamanda israf. Yani kullanılabilir ve tüketilebilir olan tüm mallarda israf dinimizde genel hükümlerle yasaklanmıştır. Sevgili kardeşlerim, bir de lüks harcamalar.
gösteriş harcamaları, marka düşkünlüğü, çok ve çok lüks arabalar kullanımı. Bu son sunduğumuz 3 maddede alınacak ölçü toplumun standartlarıdır ve de harcamayı güvenlik amacı ile yapıp yapmamaktır. Elbette ki güçlü örneğin arabalar alınabilir eğer güvenlik gereksinimi varsa. Ancak dışımızdaki insanların oluşturduğu propagandalarla bize mal ettiği marka düşkünlüğüne karşı önlemler de almakla yükümlüyüz. Niçin sömürülelim? Bizim görevimizde kaliteli mallar üretmektir. Güzel, görünümü hoş olan mallar üretmektir. Neden toplumumuzun dışındakilerin üretimlerini yüceltelim, gözlerimizle büyütelim? Sevgili kardeşlerim, israf yok, lüks yok. Hem dünyamıza hem ahiretimize zarar verir. Ama zaruri harcamalardan kısmak da yok. Eğer harcamada cimrilik yapılırsa toplum normal seyirde üretim yapamaz. Üretim durur. Üretim durunca tüketim azalır. Üretim durur, yavaşlarsa işsizlik artar. Sosyal yardıma muhtaç olan insanlar çoğalır. İsraf yok, lüks harcamalar yok toplum şartlarına göre, ama gerekli olan harcamalar da mutlaka yapılmalıdır. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in Furkan suresinde bize sevdiği kulları açıklarken şöyle buyuruyor. وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ قَوَامًا.
Onlar harcadıkları zaman israf etmezler. Ama kısmazlar da. Harcamaları israf ile cimrilik arasında seyreder.